Ya. Şu da bir türlü bitmedi şu mesajlaşmaya. Şu televizyonu da kapatayım bari. Kızım, kızım hadi üstünü değiştir. Neden? Nedeni yok işte. Değiştirmen lazım. Uyandın işte. Öf, tamam. Sen yap. Kızım ben ne yapayım? Benim üstümü sen değiştir. Öf, hayır. Öf. Ne giysem? Bunu mu giysem ki? Bunu giyeceğim. Bunları da takayım. Sonra gözlüğümü takayım. Elbise mi giysem ki? Tam elbise giyeceğim. Şu çoraplarımı çıkaracağım. Evet, tamam. Annemin yanına gideyim bari. Buzdolabında neler var? Bir bakacağım. Şunu yiyeceğim. Hey, bu kadar yesem iyi. Anne ne yapıyorsun? Mesajlaşıyorum kızım. Ben de birazcık tablete bakacağım. <laughs> Kızım bir yere otur ya. Hayır baba, şu an çok heyecanlı. Neyse çantasını toplayayım bari. Ara tatil bitti. Yarın bitiyor. Zaten akşam olmak üzere. Şu kalemini de koyayım. Şöyle tamam. Oturayım şuraya ben de. Kızım ne kadar çok baktın ya. Bugün de çok.
Aa, babam da bakıyor şimdi. Ben de televizyon izleyeyim bari. Bitti. Mesajlaşmam benim de ya. Anne ben oturabilir miyim? Otur kızım. Kızım bil bakalım ne oldu? Ne oldu? Ara tatil bitti ya. Evet. Yarın okula gidiyorsun. Yay! Annem sürekli şu dergi okuyor ama ben hiç sevmiyorum. Şuradan hemen şu içeceğimi alacağım. Bitirmemiştim. Çok lezzetli. Tamam. Yarın okulu var. Kızım. Dolabın da ne kadar dağınık. Üf, çok, çok sıkılıyorum. Ben de ya. Neyse akşam olmak üzere zaten. Evet doğru. Şu perde, şu televizyonu gizleyeyim. Tamam. Anne baba ben yatıyorum. Tamam. Biz de yatalım. Ben şunu takacağım. Ben de takacağım. Böyle kızlar için ama takacağım. Bu sesler ne ya?
Kızım iyi misin? Uyu. Ya. Yanında duracağım. Anne, anne, anne. Ne oldu kızım? Ne oldu? Öf ya. Anne, ne oldu kızım? Çok kötü bir rüya gördüm. Nedir? Okulda beni dışarı atıyorlardı. Tamam kızım, ben yanında yatayım bugün, tamam mı? Tamam. Uyan uyan. Ne oldu? Bugün kızın yatağında uyuyor musun? Neden? Kız kabus görmüştü. Benimle birlikte yatmak istiyor. Tamam olur. Ben de gideyim. Kızım al benimkini tak. Tamam. Ben de kendi kızınkini takayım. Üf ya, burada da uzun ya. Küçük yatak ya. Ben en iyisi şuraya yatacağım da yatamıyorum. Televizyonu kapatmışlar. Mis gibi. Aa, böyle bir dizi geliyormuş. Şu oyunu da çok severim ha. Reklamlarda şu an. Şu dergi okuyacağım birazcık.
Tamam. Yatayım ben de. Gece bir şey yapılmaz yani. Ah. Ah. Çok güzel. Sabah oldu. Kızı uyandırmayacağım daha. Evet. Öncelikle kahvaltıyı hazırlayayım. Şu tabağı kaldırayım. Ben de şundan yiyeceğim. Kız sürekli yiyor, benim de canımı çektiriyor. Şu sütü alayım. Kızı dolduracağım sadece. Ben içmeyeceğim. Şimdi kızı uyandırayım. Kızım rüyasında mı konuşuyor bu ya? Kızım uyan hadi. Aa, ne oldu? Hadi kızım okula gitme zamanı. Tamam. Okul çantamı alayım. Kızım sen tuvalete gir. Tamam anne. Tamam. Tamam anne. Tamam kızım şimdi bunu kapı önüne bırakıyorum. Tamam. Bu da yürüyen makine gibi. Yürüyen makine gibi konuşuyor bana tamam tamam diye. Kızım bak. Şurası senin. Tamam.
Hadi çıkıyoruz. Her şeyin hazır mı kızım? Dur bir bakayım. Tamam, her şeyim hazır. Çıkıyoruz. Annem beni okul otobüsüne bıraktı. Şimdi ben en sevdiğim arkadaşımın yanına oturacağım. Nerede yatıyor? Gelmemiş mi? Yoksa... Ha tamam. Ha, günaydın. Günaydın. Ben de şuraya oturayım bari. Bitti geldik. Kanka gel. Tamam geldim. Sen de. Ben buraya oturacağım. Ben en arkaya oturacağım. Dur ben de en arkaya oturacağım. Biliyor musun? Biliyor musun? Benim birkaç gün önce kolum kırıldı ve hala alçı var. Yo ben çok üzüldüm sana. <laughs> Otobüs gidiyor. Ya ne uzun sürdü bu yolculuk ya. Mia sen, Dilek sen de artık benimle konuş birazcık. Üf, tamam. Üf. Ne istiyorsun benden konuşmak? Neyse ben çıkıyorum. Görüşürüz. Tamam. Girelim. Geldim.
Arkadaş şu an teneffüs. Ya öğretmenler birazdan bizi içeri alacakmış. Tamam. Yere resim çizmişler. Ben şu da oynayacağım. Dilek. Kaç gündür buluşmadık. Aa, Maya. Beni özledin mi? Evet. Neyse benim sınıfa girmem gerekiyor. Tamam. Ben gidiyorum. Girelim. Evet, öğretmenler çoktan içeri almış. Geç kaldım. Şöyle. Nerede benim dolabım ya? Tamam, burasıydı. Tamam. Birileri kalem kutularını koymuş buralara. Neden bilmiyorum. Ama bazı şeyleri alabilirim. Adam koymuş. Çok güzel. Bunu istemiyorum da. Artık bir biletim olmuş oluyor. Şöyle koyalım. Tamam. İlk ders neydi ya? Heh, tamam, resimde. Bu taraftan. Nerelerde?
Diyor. Buradaki dolabıma koyacağım. Şimdi çantamı. Neredeydi benim dolap? Tamam, buradaydı. Yok, burası da değil. Neyse, ben dolabımı unuttum. Rastgele bir dolaba koyacağım. Burası değil. Tamam, burası. Dilek, geç kaldın. Hadi bir tane önlük giy ve sıraya otur. Tamam. Melek, sırana otur çabuk. Öf. Resim sınavını iyi ki kazanmışım. Bir portre çizeceğim. Evet. Çocuklar, şimdi resim sınavını kazanmanız için böyle bir şey yapıyoruz bugün. Bu tam, bu orta, bu çizgili, bu da düz. Oo, öğretmenim düştüm. Otur tekrar sırana. Dilek gel tahtaya. Şimdi böyle bir örnek çizmeni isteyeceğim. Şöyle siliyorum tahtayı. Tamam, böyle bir örnek çiz. Ay, yanlış çizdim, dur. Bir tane çizsem olur mu öğretmenim? Olur kızım. Böyle. Bu tam. Değil mi öğretmenim? Evet kızım. Tamam, yerine oturabilirsin. O kadar olsun. Mia, bu arada resim sınavını şu an kazanmış oluyorsun. Yay!
Benden de böyle bir şey çizilmesi istendi. Bunu takarsam. <laughs> Bunu da ben takacağım. Resim dersim bitti. Önlüğümü de çıkarayım. Önlüğümü çıkarmam gerekiyor. Tamam. Son dersim olan şeye geçeceğim. Türkçe'ye. Başlamış bile. Ben bütün derslere geç kalmışım. Cezalı mısınız? Evet. Dilek, gel tahtaya. Bunu bizim için çöz. Tamam. Kırmızı ile istediğin yerleri boyayabilirsin. Şimdi çöz. Öğretmenim, şu oku şöyle kırmızıya boyuyoruz. Şurası böyle yazdığımı okuyabilirsiniz. Burası da böyle. Çok iyiydi. İyiydi. Kazanamadın ama daha iyisini yapabilirdin. Tamam. Din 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 din. Eve gitme vakti. Bu ne? Bu sizin mi? Yok değil. Tamam. Şuradan isteyenler girebilir yazmışlar. O yüzden giyeceğim. Ve tamam. Ayakkabılarımı çantama koyayım. Tamam, eve gidelim.
Çantamı orada unuttum ya. Annem hep beni karşılardı. Neden hiç karşılamadı hiç bilmiyorum. Evet. Baba. Efendim kızım. Annem nerede? Annen iş gezisine gitti. Hı, anladım. Hadi kızım sen de yat artık. Tamam. Ben de yatayım. 2 saat sonra. Evet, ben de geldim. Herkes uyumuştur. Tam takayım. Ve uyumuşlar.